Merhaba sevgili yaylar. Bugün yirmi bir Ekim Pazartesi, Ay günündeyiz. Bugün sağlığınızla ilgili bazı uygulamalar yapmaya karar verebilirsiniz. Sizi rahatsız eden bazı ufak tefek sağlık sorunlarınız varsa onlarla ilgili tedavi araştırmaları yapabilir ve size şifa verecek bazı programlar hazırlayabilirsiniz. Burcunuzu dinlediniz. Bugün yirmi bir Ekim Pazartesi, Ay günündeyiz. Ay Boğa burcunda ve boşlukta ilerleyecek gün boyu ve akşam on dokuz on beşten itibaren İkizler burcuna geçecek. Gün içerisinde ağır ve sakin enerjiler hakim olurken günlük işlerimiz bugün biraz yavaş ilerleyebilir. Öğle saatlerinde Akrep burcundaki Merkür retro harekete başlayacak. Merkür on Kasım'a kadar retroda olacak. Bu süre içerisinde e, zihinsel olarak daha içe dönük olabiliriz. Kuşkucu, takıntılı e, davranışlar olabilir. Derin düşünceler, sezgisel e, düşünceler ve içgüdüsel tavırlar biraz artış gösterebilir. İletişimlerde gerginlik oluşabilir, tersliklerle karşılaşabiliriz, karışıklıklar oluşabilir ve biraz e, entrikalı e, ilişkiler ortaya çıkabilir bu süreç içerisinde. Özellikle akrep burçları e, bundan etki alıyorlar. Yengeç ve balık burçları da e, etki alacaklar e, Merkür'ün retro hareketinden. Akşam saatlerinde Ay İkizler Burcu'na geçecek. E, zihinsel olarak daha aktif hale gelebiliriz. Ancak Ay ilk açısını Neptün'e kare olarak yapacağı için bu da aslında çok da e, işlerimize konsantre olmamızı e, zorlaştırabilecek bir durum olacak. Bu nedenle çok da verimli olmayabilir. Hayal gücümüz kuvvetli olacaktır, yaratıcılığımız artabilir. E, aklımızda birçok değişik düşünce e, olabilir. Ancak e, tabii bu karışık ve değişik düşüncelerden de e, sonuç almakta zorlanabiliriz bu süreç içerisinde. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.